Merhaba arkadaşlar, GTA Online'dasınız. GTA Online'ın özel bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümü yeni açmış olduğumuz, oluşturmuş olduğumuz, sizlerin de isteğiyle oluşturmuş olduğumuz çetemizin tanıtımı için yapıyoruz. Bakın yanımda bulunan arkadaşım daha çetemiz kurulur kurulmaz, hani crew deniyor değil mi buna? Crew kurulur kurulmaz hemen tespit etmiş ve bize katıldı hemen ilk şeyimiz oldu, üyemiz oldu. Ekibimizin, crew'umuzun, çetemizin ilk üyesi Emre. Kendisi İsveç'ten katılıyor. Emre ilk olduğu için o da şimdi bizimle beraber bu tanıtım videosunda bulunuyor. Gördüğünüz gibi Emre'nin göğsünde CNR TV logosu var. Bunu yapmak gerçekten çok zamanımı aldı. Çünkü yazı yazamıyorsunuz. Bir şey var. Şurada göstereyim kenarda. Böyle bir, şurada görmüş olduğunuz gibi bir ne diyeyim, modül var. Bu modül üzerinden yapabiliyorsunuz. Size belli şekiller vermiş. Bakın şimdi ne yapalım? Bu logoyu Emre'nin arabasının, şurada son model bir arabası var görüyorsunuz. Zentorno'su var. Gıcır gıcır. O Zentorno'nun kapısına bu logoyu yapıştıracağız şimdi. Çete logomuzu. Amblemimizi daha doğrusu, amblem diye geçiyor. <clears throat> Şimdi siz Emre'nin sesini maalesef duyamıyorsunuz. Onu henüz çözemedik nasıl yapacağımızı. Ama altyazıyla ben size onun söylediklerini de bildirmeye çalışacağım. Emre güzel araba bu arada. Evet, çalışmışsın anlaşılıyor. Logoyu koyuyor musun? Ha evet işte. Çetemizin amblemi de kenarda göründü. Yalnız biraz küçük olarak şey oluyor. Kapı da çıkıyor. Ama bir an hata oldu. Bakın yan tarafta görebiliyorsunuz. Yalnız evet. <laughs> Bakın araba titriyor, logo sabit. Oyunun bir hatasını da tespit etmiş olduk. Araba çok güzel bu arada. Öbür tarafta yok. Yani tek tarafta var. Emre şimdi ne yapalım biliyor musun? Bak. Ben sana bir dövmeci işaretleyeyim. Bir de dövme de yapabiliyoruz ya, çete logomuzu, çete amblemimizi, onu da gösterelim. Aha, geride.
Güzel bir Los Santos akşamında çetemizin kuruluşunu kutluyoruz. Sadece 2 üyemiz var. 2 member'ımız var. Ben daha önce gittim şeyde bu dövmecide göğsüme bu şeyi yaptırdım, amblemi. Şimdi size göstereceğim onu. Kolumuza da yapabiliyoruz yanılmıyorsam. Emre bu arada paraşüt çok şekil duruyor.
Here for a tramp stamp?
Evet, göstereyim. Bakın. Kollara da yapabiliriz herhalde.
Welcome to the shop.
Gerçi Emre de yaptırdı ama Emre'ninkini göremeyiz tabii, üstünü çıkarması lazım. Bakın bu göğüs amblemi biraz daha içi beyaz, orijinal haliyle görünüyor. Tabii bizdeki göğsümüzdekinin içi boş. Bakın. Böyle yapmışlar. Harf vermiyor size. Sistem harf vermediği için tabii yazmak zor. Ben bunları çeşitli üçgenlerle, dikdörtgenlerle küçük küçük böyle yan yana yapıştırarak yazdım. Diğer dövmeleri görüyoruz bu arada. Sağ kolumuz oluyor mu?
Body is a canvas.
Ha, crew amblem işte orada.
Pick some art.
İkisini birden yaparsak biraz şekli bozuluyor sanki. Sadece göğsümde olmuş olsun benim.
Later.
Bu da tamam. Evet arkadaşlar, bu bölüm crew tanıtımı içinde. Crew'imizin adı CNR TV ailesi. Şurada görüyorsunuz bakın. CNR TV ailesi ve kısaltması da CNRA. Eğer bizimle beraber oynamak isterseniz crew'imize, çetemize katılabilirsiniz. Mottomuz bizimle birlikte oyna, CNR TV'de izle şeklinde. Yani bizle oynarsanız CNR TV ekranlarından da kendinizi izleyebilirsiniz. Sevdiklerinize selam yollayabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Bu bölüm zaten dediğim gibi tanıtım amaçlıydı. İşte içeriden de bir görüntü verelim şöyle. Evet, ilk çete üyemiz olarak Emre, arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı? Bitiriyoruz videomuzu.
Evet, ben de tebrik ederim seni. Evet arkadaşlar, söylediğimiz gibi bizimle birlikte çetemize katılıp oynarsanız kendinizi GTA Online videolarımızda CNR TV ekranlarında izleyebilirsiniz. Bir dahaki bölümde, bir dahaki GTA Online videomuzda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın.